Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta tr.
Yolla başladığımızdan beri de klimamız da açık bu arada yani.
Evet, e, ya dört tekerleğimizin de yokuşa dokunduğu bir noktadayız, doğru mu abi?
Evet, aynen.
Ve viraj, yokuşun sonunda virajlı.
Evet.
Yani gerçek anlamda zorlu bir durum.
Evet.
Ve ben sana engel olur mu şöyle yapsam?
Yo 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 tabii.
Şu anda e, araba sende abi. Kalkışını yap. Bildiğin gibi kullan arabanı. Vites yükselt. İkiye geldik.
Çok iyi.
Sağa döneceğiz. Viraja geliyoruz. Mahsustan yapıyorum. Vites yükselt abi. Üçe çıktık. Soldan düz gideceğiz. Yokuş bitmedi ama yumuşadı. Dört yapar mısın abi?
Hoşum, evet.
Bunu yapar mıydın abi sen?
Yok, mümkün değil. Yok yok yok, mümkün değil.
Yapamazdın değil mi? Peki <laughs> elbette kesinlikle
Dürüst olmak <laughs> lazım ya böyle bir yolda. Ya benim o yokuşu çıkabileceğim en fazla ikiydi yani.
evet ikiydi ama biz dörtte sağdan gidelim.
Tabii yani aynen öyle, aynen.
Dört yokuşu tamamladık.
bin altı F S I motor, Volkswagen Golf, e, benzinli.
Hı hı. Benzinli L P G takılmamış.
Aynen bizim aracımızın en büyük e, efsanevi durumlarından bir tanesi bizim motorumuza gaz takılmaması. Gaz takılıyor ama çok yüksek meblağlarda.
Hı hı.
E, bazı markaların, bazı modellerin e, gaz takma durumu var ama tabii şu anki günümüz şartlarında on beş civarlarına falan tekabül ediyor. Açıkçası ben bu tür şeyleri araştırırken size denk geldim.
Hı hı.
İyi ki de denk gelmişim diyorum. Çünkü e, yakıt anlamında F S I motordan bizim insanımız korkuyor. Çok fazla yakıyor diye. Biraz da ben ondan dolayı şikayetçiydim.
Hı hı.
Ama sizinle tanıştıktan sonra böyle bir e, durumumun kalmayacağına inanıyorum. Şu an çünkü zaten arabanın içerisinde onu hissediyorum yani.
Hissediyoruz.
Evet.
Üstelik de biz klimayı açtık. Ben sana sormuştum.
Evet. Evet, evet. Şu anda klimamız da açık.
Klimayı açtığın zaman güç düşüşü yaşıyor muydun diye. Evet dedin ama açtık, hiçbir şey hissetmediğini söyledin.
Evet. Hiç hiçbir problemimiz yok şu anda. Ee, ve gerçekten şey anlamında, performans anlamında şu an çok iyi tepkiler alıyorum. Bu da çok güzel, hoşuma gidiyor. Yani iki ihtimalim vardı işin doğrusu.
Süper.
Ee, ya sizi bir test edecektim ya da gaz taktıracaktım arabaya, onu düşünüyordum. Çünkü arabamı seviyorum yani, sevdiğim için ve benzinli olması e, daha da çok cezbediyor.
Evet, arabanız, evet, ben de kişisel olarak benzinli motor araçları severim.
Evet. Daha da çok cezbettiği için iki ihtimalim vardı. Ya e, dediğim gibi sizi bir test edecektim ya da gaz taktıracaktım memnun kalmasaydım, ama şu an e, gaz taktırmayı düşünür müyüm? Kesinlikle. Bundan sonra da E, bindiğim hiçbir benzinli arabaya. E, gerçi bizim motor için dediğim gibi F S I motorlar için gaza pek uyumlu değil diyorlar. O yüzden takılan gazların rakamları çok yüksek ama bundan sonrasında da dahi gaza uyumlu bir motor sahibi de olsam, yani öyle bir araca da sahip olsam kesinlikle V G T'yi kullanmaya devam ederim.
Eyvallah, sağ olasın abi. E, bu arada e, aracında L P G kullananlar da V G T ile e, iyi sonuç alıyor. Çünkü yakıtla ilgilenmiyoruz biz. Yanma verimliliğiyle ilgileniyoruz.
Evet.
Hangi?
Ya ben şey anlamında söylemedim. Yani yakı, e, gazı kötülemek anlamında söylemedim.
Diyor, bizi izleyenler farklı çıkarımda bulunabiliyorlar.
Ha, evet evet doğru doğru, onda haklısınız.
Bundan dolayı bu açıklama gereğini hı hı, hissediyorum ben.
Ben o anlamda söylemedim. Evet doğru, siz haklısınız.
Ee, çünkü çok e, farklı e, bakış açısına sahip insanlar videolarımızı izliyor.
Doğru, çok hassas bir konu.
Hı hı.
Çünkü e, hani insanlar, gerçi ben çok araştırdım.
Dört yapar mısın?
Tabii.
Biz Gökhan bir süredir bizi takip ediyormuş. Ustasıyla da konuşup e, sağdan çıkalım. Ben cümlemi sonra tamamlayacağım. Ayağını gazdan çeker misin abi?
Tabii.
Samatya'nın önündeki rampadan yukarı çıkıyoruz. altıncı vitesteyiz. Sola döneceğiz. Hızını güvenli hıza düşürebilirsin. altıncı vitesteyim diye hızlı girme.
Kalsın. Aynen, altıda kalsın, sorun yok.
Tekrar altıdayız.
Evet.
Bakın şöyle göstereyim ben. Tutuyorum ki Gökhan eli gitmesin diye.
Evet. <laughs> Eee, alışkanlıklar evet.
Ne kadar? altı, yedi, yedi saniye mi tuttu toplaması?
Evet. Evet.
Yaklaşık bir yedi saniyede e, araba topladı. Sen burayı çok sık kullandığını söyledin.
Arabayı bildiğim için, tanıdığım için kullandığım bir araba.
Yolu da biliyorsun.
Yolu da biliyorum aynen. Yani normalde burada altı ile değil kesinlikle.
Kaçla dönerdin?
Yani muhakkak dört ya da üç ile dönüş yapardım.
üç veya dörtle dönerdin.
Aynen öyle. Yani bunu yola benzer her sabah da aynı e, yolu da kullanıyorum. E, onda da dört ya da üç ile dönüyorum sürekli. E, daha sonrasında toparlamasını bekliyorum ama şu an altı ile dönüş yaptım ve e, muazzam bir tepki aldım. Hatta şöyle söyleyebilirim, o dönüşte, o virajda aldığım e, hissiyat bana verdiği hissiyat yani. üç ile yapmış olduğum dönüşü çok rahat yani e, belli etti. Yani o kadar arabayı yormadı, kasmadı, titretmedi. E, toparlamasını çok iyi yaptı ve şu an bu yola girdiğimden beri, dedim ya az önce de söyledim, devamlı kullandığım bir yol diye.
Evet.
Girdiğimden beri vitesi hiç ellemedim, aynı güzergahta vites gidiyor yani.
Evet, e, Zeytinburnu Zeyport'tan biz bu yola karıştık.
Evet.
Vitesimizi altıya aldık.
Evet.
E, defa kere, defa kere vitesle oynardım dedin ama oynamadan biz e, bu yolu e, sanki e, yarı otomatikmiş gibi gidiyoruz.
Hala aynı. Aynı devam. Evet, evet. Evet. Aynen öyle, aynen.
Sana bir soru soracağım. V G T arabaya taktıktan ön, sonra öncesine nazaran gaza ne kadar az basıyorsun?
Tabii.
Daha önceyi on sayarsak eğer.
Yani, yani şöyle e, on sayarsak derken şöyle, ben hani puanlama durumunda değil de izah etmeye çalışayım.
Tamam, kendi e, cümlelerinde olsun.
E, aynen yani şimdi mesela dedi, az önce de bildiğim bir yol olduğu için mesela bu yolu kullanırken falan ben mesela devamlı muhakkak ama muhakkak e, Yarım pedal gazla gidiyordum sürekli.
Hı hı. Evet.
Biraz da kıvrımlı yol olduğu için yarım pedal gazla gidiyordum.
Evet.
Sürat yapmayı da seviyorum demiştim zaten az önce.
Söylemiştin, evet.
Ama şu an e, inanın otomatik araba kullanıyormuş gibi bir hissiyatım var <laughs> gerçekten. Ve şu an sadece gaza ayağımın ağırlığını bırakıyorum.
Ayağının ağırlığıyla.
Evet, evet, ayağımın ağırlığını bırakıyorum yani.
Evet.
İnanılmaz e, şaşırtıcı.
Bu arada habire de vites yükselttik. bin altı yüz bin yedi yüz devirde hiç öyle iki bin üzerine çıkmadan vites yükselttik.
<laughs> Evet, evet, evet. Aynen, aynen.
Şartları biraz zorlayalım mı Gökhan?
Olur.
Şurada bir yokuş var.
Yol, yol müsaade.
Ee, sonra tabii kasisten dolayı düştük. üç al, üç alır mısın vitesini abi?
Aynen. Tabii.
Ee, tamamen trafik durmazsa eğer Marmaray Zeytinburnu durağının önündeki caddedeyiz. Biz bu yolu üçle bitirelim.
Bitiririz.
Kasisi de üçle çıkalım.
Tabii, tabii.
Tamam abi. Ee, yokuş çıkarken sen e, gaza eskisine nazaran ne kadar bas dokundun?
Dokundum. Dokundum. Aynen.
Kazanım devam etti değil mi abi?
Dokundum. Aynen, aynen.
Çöp arabası var maalesef.
Yani öyle böyle hani e, yarım pedal ya da dip gaz gibi bir falan durumu değil.
Trafik durdu.
Hani araba kavramıyor da hani yüklenin de gaz alsın falan öyle bir şey değil.
Evet.
Yani dokundum. Demin de az önce de yolda söylediğim gibi tabiri caizse ayağımın üzerine koydum ağırlığını. Bir tık belki biraz fazla aşmıştır o kadar yani ama onun haricinde öyle çok fazla gaza yüklenmedim yani.
Hı hı. Süper.
Ben çok araştırdım. Sonuç, o araştırmanın sonucunda size ulaştım.
Hı hı.
Dediğim gibi ben aslında e, videoları bile izlemeden direkt direkt gelip sizi e, sizinle tanışsaydım.
Düz gidelim. Dörtle gidiyoruz bu arada.
Evet, sizinle gelip direkt tanışsaydım ben e, fikir anlamında direkt o fikir bende oluşurdu. Size güvenirdim çünkü o hissiyatı zaten veriyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok nice.
O yönden hani düşünen arkadaşlara da buradan tavsiyem kesinlikle ama kesinlikle e, gelip görün ve gönül rahatlığıyla taktırın.
Evet, herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bu test tamamen ücretsiz.
Aynen öyle.
beş neyse beş yapma kasis.
Çok da güzel, çok çok, çok da güzel karşılıyorlar.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. beş yapar mısın abi?
Tabii.
Ben kasisli gördüm bunu, yanılsadım. beşle gidiyoruz.
Evet.
Biz hala Marmaray'ın önündeki caddedeyiz. altı yapar mısın abi?
Tabii.
Gaz yemesinde gecikme var mı? Kasis başlayacak biraz sonra.
Yok, yok.
Ee, hiçbir gecikme yok değil mi abi?
Yok, hiçbir hiçbir sıkıntı yok. Yok, yok, yok.
Süper. Peki bu yolda sen altı ile gider miydin?
Yani yok, titrerdi yani işin açıkçası hani e, yani gazı yeme konusunda biraz zorlanır da titreme yapardı ama şu an aynen hiç öyle bir, bir durum söz konusu değil.
Titreme yapardı. Gazda gecikme yok.
Yok, hiçbir şey. Direkt anında tepki veriyor.
Süper. Gazsız akışkanlığı da yaşadık zaten.
Aynen öyle.
Araba gazsız akıyor. Da çok soru işareti yok. Gaza az bastık. Vites erken değiştirdik. Gaz akışkanlığı kullandık. Klimayı açtık. Sert bir yokuş tırmandık. Evet sevgili dostlar, bu video burada tamamlandı. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta T R.